Talip Öztürk buna inanıyordu. Çok iyi bir örgütçüydü. Bu kadar tanınması, sevilmesi, güvenilir olması, 46 yıl sonra hala yaşıyor ve savaşıyor <laughs> olması, insanların adını duyunca içlerinin titremesi onu özel yapan bu duruşudur. Kadrolara çok önem verirdi. Mücadelenin iyi yetişmiş kadrolarla başarılı olacağına inanıyordu. Hiçbir mücadele kadro yoksa ilerlemez görüşüyle kadroları korur, arkasında dururdu. Az konuşur, çok dinler, sonra anlatır, ikna ederdi. Üstenci değil, hep sıra neferidir. Sorunları dinler, mutlaka çözer, her yerde sözü geçer, herkesin derdiyle ilgilenir, takip eder, gözlemler. Yani 24 saat devrimci. Bugün teknoloji, sosyal medya mücadele için bir araçtır. Ancak birincil olan, <clears throat> asıl olan Talip gibi omza dokunmak, gözünün içine bakmak, sarılmak, inanmışlığı, kararlılığı, samimiyeti göstermek, cesareti, bilgiyi aktarmak. Talip böyle biriydi. Yaşar Yüksel'in bir anısını anlatmak istiyorum. Yaşar Yüksel'in Diyarbakır'a tayini çıkar. Bileti, eşyaları hazır. Yoldaşlarımız Seytan Erol, ona da buradan selam olsun. Yitirdiğimiz Mesut Diyarbakır'da ev bulurlar ve kirasını da öderler. Gidecek, biletini almış, eşyaları hazır. Talip abi gelmiş. Diyarbakır'a gitmiyorsun demiş. Niye abi? Ortaköy Eğitim Enstitüsü'ne gideceksin. Sana orada ihtiyaç var. Abi ben 2-3 yıllık öğretmenim. Daha tecrübeliler gitsin. O zaman da insanlar Ortaköy Eğitim Enstitüsü'nden geçmeye korkuyor. Her gün 20 kişi öldürülüyor. Talip abi diyor ki senin yerin orada. Hemen Ankara'ya bir telefon açıyor. Diyarbakır tayini iptal ediliyor. Ertesi gün kararname geliyor. Yaşar Yüksel Ortaköy Eğitim Enstitüsü'nde göreve başlıyor. Şimdi Takip edeyim burada. Müdür yardımcısı olarak göreve başlıyor orada. Talip böyle telefonla iş yaptıran, ağırlığı olan, sözü dinlenen, örgütçü, kararlı, cesur, inisiyatifi doğru kullanan, sorun çözen biri. Kadroları takip eder, zaman zaman Ortaköy'e gider. Yaşar'a bu çocukları grup grup aşağıdaki salonda topla. Bir öğretmen nasıl olur, nasıl çalışmalı, tek tek anlat onlara. Gittikleri okullarda örnek olsunlar der. Bizlere okullarda her yönünüzle en iyi olmak zorundasınız derdi. Devrimci disiplinli olur. Bunu unutmayın derdi. O kadar çok hikayeler dinledik ki Talip Öztürkler eğitimin kayıplarıdır, Türkiye'nin kayıplarıdır. Dün olduğu gibi yaşıyor, savaşıyor, en önde yürüyor ve yığınlara sesleniyor. DİSK'e sesleniyor. İşçi sınıfından kaçmak sınıfa ihanettir. Tarih işçiler sizi asla affetmez. Öğretmenlere, eğitim sendikalarına sesleniyor. Ayağa kalkın, yüksek sesle haykırın, hayır deyin, çocukların sömürü çarkına sokulmasına izin vermeyin. Eğitimi bu çıkmazdan çıkarın. Demokratik, laik, bilimsel eğitimi geri getirin. Veli derin, gerisine düşmeyin. Kürt emekçilerine sesleniyor. Hak, özgürlükler birlikte omuz omuza olursak alınır. Bize kurşun sıkanlar emek düşmanlarıdır. Halklara özgürlük tanımazlar. Saraçhane'de gençlere sesleniyor. Sevginizi yüreğime gömdüm giderken. Umudumu boşa çıkarmadınız. Yürüyün gençler faşizmin üstüne. Çeteler sarmış dört bir yanı. Dün gibi sahip çıkın sokaklara, mahallelere. Kentsel dönüşüm sorunlarına sahip çıkın. Tarlaları, fabrikaları, okulları, köyleri, meydanları boş bırakmayın. Kocaeli'de yanan çocuk işçilerinin yanında Talip Öztürk var. Gürcistan'da uçak kazasında ölen gençlerin çocuklarına sarılan Talip Öztürk'tür. Talip Öztürk bize çözümü de gösteriyor. Çok istedi, çok istedi cephenin kurulmasını, ömrü yetmedi. İşçi sınıfımız öncülüğünde eylem ve cephe birliği çözüm. Faşizme karşı duracak tek güç budur. Kurtulmak yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Rahat uyu Talip Öztürk.
Sabahları işimize gidiyoruz ya sessiz sedasız. Bu böyle gidecek demek değil bu işler. Biz şimdi yan yana geliyoruz ve çoğalıyoruz. Bir ağızdan tutturduğumuz gün hürlüğün havasını, işte o gün onları tanrılar bile kurtaramaz.
Eğitim İş'ten arkadaşlar var, konuşmak isteyen.
Tevfik Eğitim.